Ve efendim Maden Dünyası ile birlikte karşınızdayız ve bu haftaki değerli konuğum ise Türkiye Madenciler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Yılmaz bizlerle birlikte şöyle bir iki bin yirmi beşin değerlendirmesi ve iki bin yirmi altı beklentisini konuşurken özellikle son dönemlerde sert yükselişlerin ardından bir kırılma, bir balon mu tartışmasının ardından sert düşüşler de yaşandı. Bir dengelenme çabası olacak mı burada yoksa bir balon devam mı ediyor? Emtia piyasasını biraz değerlendirelim emtia yatırımcıları açısından. Şüphesiz ki en sıcak başlıklardan bir diğeri ise e, kritik mineraller ve kritik minerallerde dünya nerede, Türkiye nerede, burada Türkiye'nin yapması gereken noktalar neler, gelişmeler neler? Burayı da değerlendireceğiz. Kendisi bizlerle birlikte. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Mehmet Bey, şimdi öncelikli olarak şöyle bir maden derken öncelikle madencilik sektörünü biraz e, iki bin yirmi beş karnesini çıkaralım. Ardından geride bırakmış olduğumuz yıl için sektörün ekonomik karnesi açısından da nasıl okumamız gerekiyor? Biraz bu tarafı değerlendirelim. Ne dersiniz? iki bin yirmi beşi nasıl geçirdik? Nasıl bir karneyle karşı karşıyayız?
Olabildiğince ana noktalara dokunarak e, fotoğrafı çekip paylaşmaya gayret edelim.
Hı hı. Hı hı.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii e, iki bin yirmi beş yılındaki faaliyetlerimizin devamını sağlayacak iki bin yirmi altının içine girerken biz şunu gördük. Çok bir ufak bir e, tespitle başlayayım. iki bin yirmi altıda devlet madenciliğe çok önem veriyor. Bunu net görüyoruz. Yaklaşık e, bir nokta dokuz trilyon liralık bir yatırım öngörmüş. Bu şunun işareti. Demek ki iki bin yirmi beş yılında Türkiye'de devlet madenciliğin önemini çok iyi algıladığı için iki bin yirmi altıda da böyle bir bütçe ayırdı ki geçmişe göre ciddi bir artış var bütçede.
Hı hı. Hı.
Tabii iki bin yirmi beş yılında öncelikle kamunun aktivitelerinden bahsedersek bu G iki G dediğimiz, yani devletler arasında Türkiye Nijer'le, Sudan'la, Özbekistan'la, Kırgızistan'la çok iyi anlaşmalar yaptı. Yani oradaki madencilik faaliyetlerinden ülkemize sağlanabilecek avantajlar nelerse onlara yönelik bazı anlaşmalar imzalandı ki e, özellikle M T A'mızın Özbekistan'da e, Taşkent'te yürütülen bu tungsten ve gümüş cevherleşmesiyle ilgili bir projesi var.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Yine Nijer'de kısmet olursa bu sene ilk e, bir e, sahada altın üretimi gerçekleşmiş olacak ve netice itibarıyla devletin bu noktada ciddi attığı adımlar var. Tabii hiç şüphesiz demin siz de bahsettiniz. E, kritik minerallerle ilgili bir listemiz var.
Evet, doğru.
E, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızın yayınladığı. O e, liste belki bir güncelleme gerektirebilir ama gerçekten e, önemli. Öyle bir kritik mineraller listemizin olması, bunu da e, başarmış olmak, bunu da ortaya koymuş olmak perspektifi netleştirme anlamında çok önemli.
Hı hı.
Tabii de e, iki bin yirmi beşte biliyorsunuz bir maden kanunumuzda değişiklikler oldu. Bizim orada önemli üzerinde durduğumuz birkaç noktada e, bu hızlı izinlerin daha hızlı alınmasına yönelik e, ciddi adımlar oldu. Hı hı. Rehabilitasyon tarafında, yani maden sahalarının rehabilitasyonunun daha etkili ve e, kamuoyuna hitap eder biçimde oluşmasına yönelik adımlar atıldı. Velhasıl kanunda da bir değişiklik olması sektör açısından önemliydi. Şimdi tabii işin en kritik yeri ihracat. İhracata baktığımız zaman e, biz iki bin yirmi beş yılında altı nokta iki milyon dolar e, civarında, altı milyar dolar civarında, altı nokta iki milyar dolar civarında bir ihracat yapmışız.
Hmm.
Bu rakam bir önceki yıla göre yüzde üç buçuk civarında bir artış demek. Dolayısıyla dünyanın ekonomik olarak zor dönemden geçtiği bir bir periyotta bu bence sektör adına başarılı, olumlu bir gelişme.
Olumlu. Hedef ne peki ama Mehmet Bey orada?
Şimdi aslında oradaki hedef, bizim sektörel hedefimiz en az bir on milyar doları tutturmak.
Altılık.
Hı. Ama bunu hedef olarak koymak ayrı şey, tutturmaya doğru giderken dünya konjonktüründe olan değişikliklerin bekle, e, öngörülmesi çok ayrı bir şey. Bazen hiç beklemediğiniz bir şey oluyor. Sizin o koyduğunuz hedefiniz gerçekleşemeyebiliyor. Ama biz sektör olarak şunu söylüyoruz. Yer altında yaklaşık üç buçuk trilyon dolarlık bir servetimiz varsa bizim, ki bu bir modelleme sonucunda ortaya çıkan bir rakam. E, Türkiye'nin değil on milyar dolar hiç açık vermeden maden ürünlerinin tamamını, kendi ihtiyacı olan maden ürünlerinin tamamını bu ülkede üretebilme kabiliyeti hmm. ve kapasitesinin olması lazım ki aslında jeolojik potansiyelimiz, birazdan bahsedeceğiz. İnsan gücümüz buna müsait. Ee, mesela şöyle söyleyeyim, geçen sene e, ihracatta e, doğal taşlarda ciddi, bakmayın bütün Çin pazarında yaşanan sıkıntılara rağmen doğal taşlarda bir iki milyar dolar var. Ee, yine aşağı yukarı iki nokta üç milyar dolar metalik cevherlerde var. E, endüstriyelde bir nokta yedi civarında e, bir e, endüstriyel dediğimiz yani bor, feldspat ve benzeri gibi. Yani neticede e, pazarın değiştiği bir ortamda Çin'den biz yavaş yavaş e, işte Avrupa pazarına doğru yönlendik geçen sene. Böyle bir değişikliğin olduğu ortamda jeopolitik birçok e, devinimlerin yaşandığı bir ortamda fena bir yıl geçirmedik diyebiliriz iki bin yirmi beş yılı için.
Peki iki bin yirmi altı asıl önemli noktalardan biri. Tamam, yüzde üçlük bir hedefin üzerinde tutturma var. Ee, pardon, bir önceki yıla kıyasla var. Ee, ama iki bin yirmi altıda mesela buradaki fırsatlar ve riskler bağlamında değerlendirecek olursak daha iyi bir yıl olacağını öngörebilir miyiz?
Şöyle söyleyeyim. Önce bir de belki hani çok kısa ithalata, çünkü oraya bir dokunmak lazım. Geçen sene iki bin yirmi altıya geçmeden önce geçen sene yaklaşık doksan milyar dolar dış ticaret açığımız var. doksan iki milyar dolar. Bunun kırk beş milyar doları neredeyse altın ve taş ocakçılığı. Geriye kalanı da doğalgaz ve petrol. E hal böyle olunca özellikle biz yer altında bu kadar büyük servetimiz varken bunları, yani altın, kurşun, bakır, çinko, kömür neyimiz varsa bunları üretmekle mükellefiz diye düşünüyorum. Çünkü üretmediğiniz zaman dışarıdan alıyorsunuz. Dışarıdan aldığınızda da döviziniz gidiyor. Hı hı. Dolayısıyla biz iki bin yirmi altı perspektifine bakarken işin açıkçası şunu söylüyoruz. Bir sefer bu dış ticaret açığını olabildiğince düşürmek, ihracatta da on milyar hmm. dolar hedefine doğru olabildiğince hızlı adımlarla yürüyebilmek. Ve biz şunu da söyleyeyim size, e, bu mümkün mü? Evet, mümkün. Niye? İki, iki sebepten dolayı mümkün. Bir tanesi çok ciddi bir şekilde jeolojik potansiyelimiz var. Hı. Türkiye bu Tetis kuşağı dediğimiz kuşak üzerinde, e, demin de söyledim, üç buçuk trilyon dolar civarında bir servetimiz var. Evet. Bu kuşakla beraber bunları üretmek istediğimizde ikinci ihtiyacımız olan şey insan gücü. Türkiye'nin çok iyi bir eğitilmiş insan gücü de var. Neye ihtiyacımız var? Birazcık finansmana ihtiyacımız var. Çünkü madencilikteki arama finansmanı yüzde elli riskle başlıyor. Hmm. Yani bulamazsanız aramaya ayırdığınız para gidiyor. Dolayısıyla biz bu alana olabildiğince risk sermayesini eğer çekebilirsek iki bin yirmi altıda aramalar ve işletmecilik tarafında çok iyi bir e, tempoyu, iyi bir e, potansiyele, o üretim potansiyelini aktivis, aktivasyona geçirme anlamında ciddi adımlar atabiliriz diye düşünüyorum.
Peki o risk sermayesini çekme neye bağlı? Hangi değişkene bağlı ki biz risk sermayesini çekebilelim?
Çok önemli, çok doğru bir soru. Bakın, sermaye her zaman en çok belirsizlikten ürker. Hı hı. Yani bu finansal alanda olabilir, mevzuat alanında olabilir veya işte demin söylediğimiz jeolojik anlamda olabilir. Madencilik için söylüyorum. Dolayısıyla biz eğer İzin süreçlerinde özellikle çok net adımları belirleyebilirsek ki geçen yıl yapılan maden kanunu değişikliğinde aslında amaçlanan da buydu zaten. Hı hı. Yani izin süreçlerinin çok netleşmesi. İkinci konu da artık dünyada e, Türkiye olarak biz başka ülkelerde arama yapıyoruz. Başka ülkelerden sermaye geliyor, Türkiye'de arama yapılıyor. Veya birlikte Türkiye ile yabancı başka bir kaynak buluşup başka bir ülkede arama yapıyor. Netice itibarıyla insanlığın ihtiyacı olan bu aramaların sermayenin netleşmesi ve mevzuattaki bu e, halen olan bazı o, müphem noktaların düzenlenmesiyle bu arama sermayesi Türkiye'ye çekilebilir ve Türkiye'deki özel sektör de madencilik aramasına daha fazla ilgi duyabilir. Bizim e, bu noktada söyleyebileceğimiz en önemli tespit budur işin açıkçası.
Çevresel etki biraz bu bağlamda eleştiriliyor ya.
Evet.
Yani e, dolayısıyla biraz da buraya açıklık getirmek lazım. Acaba e, bugün e, oraya oradaki tepkilere karşı da olan bir hikayenin sınırlaması olarak düşünebilir miyiz? Çevresel etki bağlamında yanlış bildiğim, yani şöyle yanlış bilinen doğrular olarak nitelendirdiğimizde biraz da bir böyle bir piyasa profesyoneli olarak bu işin, sektörün profesyoneli olarak düşüncenizi de almak isterim.
Şöyle bakın, biz zaten sektör olarak e, bunu bütün bizim maden platformu içerisinde on sekiz tane S T K'mız var. Bu on sekiz S T K'mızın başkanını ayrı ayrı sorup dinleyin.
Evet.
Hepsi size şunu söyleyecektir. Önce insan, sonra çevre, ondan sonra madencilik.
Hı hı.
Şimdi burada sadece önemli olan e, bize düşen, algıyı düzeltmek için, bilgi kirliliğini ortadan kaldırabilmek için olabildiğince iyi örnekleri ortaya sunmak.
Hı hı.
Bakın, madencilik sektörü diğer sektörlerden çok farklı değil. Evet, olumsuz bazı örnekler olabilir. Bazen düzeltmemiz gereken, iyileştirmemiz gereken işletmelerimiz olabilir. Ama sizi temin ederek söyleyebilirim ki Türkiye'de artık olay standartlarla yönetilmelidir. Yani çevresel standartlar, iş güvenliği standartları, kamuyla olan, halkla olan ilişkiler ve de finansal şeffaflık ve çevresel olaylarda, yaşanan olaylarda da yine şeffaf raporlamayla ancak sürdürülebilir madencilik ilkesini oluşturabiliriz.
Evet, çok önemli. Kesinlikle.
Bakın, bununla ilgili attığımız çok önemli bir adım var. Onu da sizinle paylaşayım. Türkiye Madenciler Derneği olarak biz sürdürülebilir madencilik ilkelerini hayata geçirmek üzere çok önemli iki tane adım attık.
Nedir bunlar?
Bir tanesi Kanada Madenciler Derneği ile beraber onların buna benzer bir sertifikalı sistemi var. Hı hı. Orayı birazcık rehber aldık ama motamot uygulamadık. Hı hı. Fakat başladık, Türkiye'den on iki tane firma, evet ben bu işe gönüllüyüm, bütün koyduğun standartlara da adayım, onları yerine getirmek istiyorum diye bu sıraya girdiler ki aslında bu e, daha da artacak gibi görünüyor yakın zamanda. Ve neticede sizin söylediğiniz bu çevre konusundaki algıyı kırmamız lazım.
Güzel. Aynen.
Bir nokta daha var, hemen onu da söyleyeyim. Biz bunu yaparken peki karşı tarafta bulunan, yani karşı gibi görünen ki halbuki aynı memleket menfaati için çalışıyoruz.
Tabii ki de.
Karşı tarafta bulunan S T K'larımızın da doğruyu görüp ülkenin ham madde ihtiyacının karşılanmasının bir gereklilik olduğunu anlayıp, dövizin içeride kalmasını sağlamanın bir gereklilik olduğunu anlayıp, ne olursa olsun karşıyım, ne, ne yapılırsa yapılsın istemiyorumdan artık vazgeçmek lazım.
Hı hı. Kesinlikle. Rasyonel değil.
Çünkü bu bir ülke menfaati, bu bir ülke konusu ve netice itibariyle bugün bu sektörde aşağı yukarı yuvarlak hesap söylüyorum iki yüz bin kişi çalışıyor madencilik sektöründe.
Çok ciddi bir istihdam.
E, ailelerimizi kattığımızda biz bir milyon kişiyiz. Yani neticede gerçekten doğruyu yapıp istihdam, üretim, katma değer ve e, ülke menfaatini gözetmek zorundayız. Çünkü artık dünya petrol savaşlarını yavaş yavaş bitiriyor, maden savaşlarına geçti.
Çok önemli.
E, son jeopolitik durumu artık.
Hatta şöyle de diyebiliriz, Türkiye'nin ekopolitiğinin dahi şu anda baktığınız zaman Afrika bölgesine doğru yoğunlaşma hikayesi artık, yani buranın biraz daha önem atfetmesi küresel anlamda da Afrika'yı konuşur olduk.
E, tabii, tabii.
Eskiden akademide dahi işte Orta Doğu vardı petrol ama Afrika çok konuşulmuyordu.
Tabii ki. Evet. Tabii.
Bugün akademide bile Afrika uzmanını bulmanız zordur. üç beş tanedir.
Tabii.
Şimdi yeni yeni artık alanlar orada çoğalmaya başladı. Dolayısıyla bu aslında bize sizin dediğiniz gibi maden savaşlarına doğru giden bir süreci beraberine getiriyor.
Kesinlikle. Bakın geçen ay Suudi Arabistan'da bir madencilik toplantısı yapıldı.
Hı hı.
Future Mining Forum diye bir, bir, bir madencilik toplantısı vardı. Artık Suudi Arabistan madencilik için inanılmaz teşvikler veriyor. Hı. Sebep ki hani hep düşünürüz değil mi? Petrolü var, başka bir şeye ihtiyacı yok dersiniz. Halbuki öyle değil. Çünkü gelecekte daha fazla yeşil dönüşüm, daha fazla güneş santralleri, güneş panelleri, rüzgar santralleri, daha fazla akü, daha fazla geri dönüşüm ve bununla birlikte bu hadi yeşil dönüşüm tarafı.
Ki orada da bizim düşüncemize göre bugünün yaklaşık altı ila dokuz kat daha fazla madencilik gerektiren bir tüketim olacak ve daha önemlisi savunma sanayi. Bakın hani birazdan yine belki vakit kalırsa dokunuruz. Kritik mineraller ve nadir toprak elementleri savunma sanayi için olmazsa olmaz. Yani biz topraklarımızda bu kadar maden var canım, savunma sanayide hiç önemli değil ya da işte yeşil dönüşümde hiç önemli değil. Dolayısıyla madencilik de olmasın diyemeyiz artık.
Yani bu kritik mineraller açısından bu çok önemli. Artık ekonomik değil sadece, ulusal güvenlik anlamında da önemli diyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Yani çok kuvvetli mıknatısların oluşturulması, işte dronların teknolojisindeki lenslerden tutun, dronların e, uçuş ekipmanıyla ilgili detaylarda saklı olan kritik mineral tüketimleri, bütün bunlarla ilgili artık biz yok canım biz istemiyoruz gözümüzü kapatalım diyemeyiz.
Hı hı.
Böyle bir lüksümüz hiç ama hiç yok.
Evet. Ulusal güvenlik meselesi haline geldi diyorsunuz.
Tabii, tabii.
Şimdi mesela burada Türkiye'nin bu küresel güç mücadelesinde özellikle nerede konumlandığı da önemli. Maden çağında kendine nasıl bir yer açabilir? Yani bizi bekleyen riskler ve fırsatlar bağlamında. Çünkü kritik mineraller belli ki önümüzdeki sürecin en kritik konularından biri olmaya e, aday.
Evet.
Hatta öyle.
Evet.
E, bugün işte siz de söylüyorsunuz, ekonomik bir gerekçe değil sadece ulusal bir güvenlik meselesi haline geldi. Türkiye nerede burada?
Şimdi Türkiye'nin e, özellikle şimdi kritik ve stratejik mineraller listesi dediğimizde hı hı. çok kaba olarak söylediğimizde nikel, kobalt, kadmiyum, lityum, grafit, hı hı. bakır, hatta altın, bütün bunların hepsi bir böyle motomot liste. Ama hı. kritik ve stratejik mineral listesi ülkeden ülkeye değişir. Bizim için, hı. bizim ülkemiz için tüketimde ve üretimde stratejik olan hangisi ise bizim listemizde o olmalıdır. Ama bazı ülkeler var, topraklarında olmayan bir minerali e, sağlama anlamında da riski varsa o onu koyabilir. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bizim ülkemizdeki e, önemli gördüğümüz minerallerin birçoğu stratejik mineraller listemizde var. Birkaç eksiğimiz var, demin de söyledim. Mesela altın bunlardan bir tanesi olmalıdır bizim ülkemizin listesinde. Bir de nadir toprak elementlerimiz var. Biliyorsunuz çok sıkça bahsedilir. Eskişehir'deki bu e, nadir toprak elementleri ile ilgili olan sahada bir pilot tesis kuruldu. Bu çok önemli bir gelişme. İnşallah onun yıllık beş yüz bin ton üretime doğru gidecek bir perspektifte e, emin adımlarla yürüyecek, onu görüyoruz biz. Hı hı. Bunlar neden önemli? Dünyada şimdi şöyle bir e, söz var. Madenden mıknatısa.
Bunu üretmek de tek başına yetmiyor. Siz o en son kuvvetli mıknatıs teknolojisine kadar gidebiliyor musunuz? Bu çok önemli. Zaten biz burada, ki buna rafinaj diyoruz. Geçtiğimiz günlerde Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımızla beraber Dünya Enerji Konseyi'nin çok güzel bir toplantısı oldu. Orada da altı çizildi. Rafinaj çok önemli. Ürettiğinizi katma değerli uç ürüne doğru götürebildiğinizde işte o zaman teknolojinin de sahibi siz oluyorsunuz. Hmm. Çin örneğine baktığınızda Çin bugün yaklaşık yüzde doksanına hakim. Bizim için aslında örnek almamız gereken bir e, durum var burada. Hı hı. Üretebiliriz, topraklarımızdakini de üretmeliyiz hiç şüphesiz. Ama rafinaj tarafında da pozisyonumuzu gerçekten çok iyi almamız lazım ki artık o dışa bağımlılığın teknoloji bacağını da kırmış olalım ve biz burada söz sahibi hale gelmiş olalım.
Bir de cari açıkta da önemli bir adım atmış olalım, değil mi?
E, hele ki gelecekte oluşacak olan cari açığın içerisinde demin söylediğimiz yeşil dönüşüm, savunma sanayi ve teknoloji.
Hı hı.
Bir elektrikli otomobil düşünün, yani eskiden yüzde beş civarındaydı. Şu anda yüzde yirmi beş civarında elektrikli otomobil. Bir elektrikli otomobilin en önemli aksamı elektrik motoru. O da yüksek mıknatıs özelliği taşıyan aksamların oluşturulması.
Hı hı.
İşte o da kritik mineral demek.
Hmm. Peki. Şimdi bir e, aslında sektör profesyoneli olarak fiyatlama üzerindeki düşüncenizi de merak ediyorum. E, şimdi Mehmet Bey, bir tarafta emtia yatırımcısı açısından iki bin yirmi beş gerçekten yani unutulmaz bir yıl oldu. Bakıyoruz ki efendim işte e, gümüş olsun yüzde yüz kırk dörtlerin üzerine çıkan, yüzde yüz kırklara e, çıkan bir yükseliş. Altın tarafına bakıyorsunuz yüzde altmış beşin üzerinde çok ciddi bir rüzgar vardı.
Evet, evet.
Bugün baktığımızda orada bir geri çekilmeler oluyor. Kimisi diyor ki hayatımızdan çıkaramayız, dolayısıyla bu fiyatlama devam eder. Kimisi diyor ki burada bir balon var. Düşünceniz nedir? Yani hakikaten bugün <laughs> sektör profesyoneli olarak bu fiyatlamalar gerçek mi?
Evet. Şimdi şöyle, ben her şeyden önce bir finansal analist değilim.
Aha, tabii tabii.
Ama işin içinde üretim bacağında e, bu üretim tüketim dengelerini de çok yakından takip etmek zorundayız.
Tabii.
Bir sefer şunu söyleyeyim altınla ilgili. Altın e, bana göre gümüşle karşılaştırıldığında tırnak içinde güvenli liman özelliğine daha çok haiz. Hmm. Sebebi ne? Çünkü e, güven erozyonu karşısında önemli bir unsur. Yani piyasada bir güven erozyonu oluştuğunda insanlar ilk oraya yöneliyorlar. E, bu bir psikolojik etki. O psikolojik etkinin temelinde de ben bir kitapta okuduğumda şunu görmüştüm.
Ee, az olan daima kıymetlidir. Evet. Yani sevgi için de böyle, öfke için değil tabii ki ama işte yer altındaki altın kabukta daha az, dünya kabuğunda. Şimdi böyle baktığınız zaman bu güvenli liman özelliği gümüşe göre daha fazla. Evet, gümüşün endüstriyel tüketimi biraz daha fazla hı hı. altına göre. Ama orada teknolojik bir e, alternatif üretme şansınız var. Ama psikolojik alternatifte çok şansınız yok. Dolayısıyla bence altının önümüzdeki dönemde yeni dünya düzensizliğini, jeopolitik gelişmeleri ve e, dedolarizasyonu düşündüğünüzde, yani Amerikan ekonomisinin veya Amerika'nın dünyadaki algısının düştüğünü de düşündüğünüzde altın halen daha bu şeyi götürecektir.
Doğru. Doğru.
Zaten o gümüşte dediğiniz köpük biraz üzerinden sıyrıldı. seksen dolarlara düştü, hatta altmış yetmiş dolarlara kadar düşmüştü. Altında da bir kar realizasyonu güncellemesi oldu. Bugün dünyadaki bütün profesyonel analistler ve e, enstitüler altının, hatta geçen bir Amerikan bankası Wells Fargo'ydu zannediyorum, altı bin iki yüz altı bin üç yüz e, dün e, geliyor.
Hı hı. Evet. Kurumlardan geliyor.
Biz şu anda hani dört bin sekiz yüz dört bin dokuz yüze doğru bir sallanınca acaba ne oluyor mu oluyor dedik ama beş bin doların üstünde tutup bana göre altında yeni normal beş bin dolar artık.
Evet. Hmm.
Bakır içinse şunu söyleyeyim, bakır da çok kritik.
Evet.
Bakırda da on bir bin beş yüz dolarlar bekleniyor. Bakır hiçbir zaman ölmeyecek bir mineral. Her zaman kablo yapmak zorundasınız. Her zaman akü yapmak zorundasınız.
Hayatımızda hep var.
Her zaman metal tüketmek zorundasınız.
Evet.
Bu anlamda baktığınızda emtia piyasası altın, gümüş, bakır, biraz platinyum e, gerçekten halen, bir de bizim ülkemizde ons fiyatına bağlı olarak kurla çarpan etkisi gittiği için bana göre e, hani bu bir yatırım tavsiyesi değil ama ben şahsen onu görüyorum ve olabildiğince de oralarda dolaşmaya çalışıyorum.
Değil sadece. Hmm, yani evet, e, efendim sektör temsilcisinden de bu fiyatlamayı aslında nasıl gördüğüne dair de bir görüş almış olduk. Mehmet Bey, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Efendim Türkiye Madenciler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Yılmaz'la birlikte Maden Dünyası'nı noktalıyoruz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.